Merhaba arkadaşlar. Angel's Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir inşallah. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bugün aklınızdaki kişi size dair olan sürecinde bir dengeye gelebilecek mi? Aranızdaki bağlantı tekrar bir düzene girebilecek mi? Aklınızdaki kişi sizinle alakalı farkındalığını yaşayabildi mi bu süreçte arkadaşlar? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim. Kolektife niyet ettiğim bir açılımdır. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alabilirsiniz. Aklınızdaki kişiye odaklanın, niyetinizi alın. Buraya enerjisini gönderin. Hadi bakalım. Ben de niyetimi alıyorum. İlahi sistemden, ilahi kanaldan. Aklınızdaki kişiyle alakalı bilmemiz gereken her ne varsa bu açılımla en net mesajlara ulaşmaya niyet ediyorum. En doğru enerjileri size aktarmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Kolektife niyet ediyorum, zamansız zamana niyet ediyorum. En doğru enerjilerle en net mesajlara ulaşmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım. Kolektifin ve bütün en yüksek hayrına olmasını da diliyorum arkadaşlar bu açılımın. Hadi bakalım aklınızdaki kişi sürecinizde bir dengeye gelebilecek mi? Aranızdaki bağlantı istediğiniz şekilde yol almaya başlayacak mı? Süreç sizi ne tarafa doğru götürüyor? Hadi bakalım. Neyi bilmemiz gerekiyor? Bu da gelmek istedi. Ve Katina kartlarımdan alacağım. Şöyle yapayım. Ve alev kartlarımı da kullanacağım.
Buraya romantik meleklerden kartı kendisine attı. Bir tane de ben çekmek istiyorum. Evet. Bir de aklınızdaki kişinin sizinle alakalı ruh hali, enerjisi ne şekilde? Onunla ilgili de bir tane kart alalım. Evet. Hadi bakalım. En doğru enerjilerle açılıma başlamak istiyorum arkadaşlar. Şifa olsun bu açılım. Evet arkadaşlar, öncelikle doğanın ruhu kartıyla başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişinin şu an bulunmuş olduğu durumu anlatıyor bence burası. Dağın ruhu kartını verdi. Şöyle göstereyim. Dağ sana engelleri ve karşında güçlükle olmayı anlatıyor. Pardon, karşısında güçlü durmayı anlatıyor.
Önünde engeller var. Fakat unutmamalısın, bu güçlü olman için gerekli. Yani aklınızdaki kişiyle aranızda engeller söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani aşamayacağınızı düşündüğünüz bazı engeller de söz konusu olabilir. Aklınızdaki kişinin de bu engellere çok fazla takıldığını düşünüyorum ben güncel durumunda. Bu bazılarınız için belki bir aile faktörüdür. Bazılarınız için uzak mesafe faktörü de olabilir. Bazılarınız için ise maddiyatla alakalı durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama aklınızdaki kişinin bu konuyla alakalı şu an gündeminde ciddi anlamda tasalandığını düşünüyorum aslında. Bu konuya odaklandığını, belki de bu zorluklarla nasıl mücadele etmesi gerektiğini anlamaya çalıştığı bir süreçte geçiriyor olabilir. Ve bakın burada labirent kartı ile beraber aslında bunu çok da iyi anlatıyor. Kendisini çıkmazda hisseden, önündeki zorluklara odaklanan, önündeki engelleri nasıl aşabileceğine dair çıkar yol arayan bir enerjide aklınızdaki kişi. Ve burada diyor ki karmaşa içinde kaybolmak, çıkmazlar, duvara çarpmak, çıkar yol arayıp bulamamak. Yani burada zorlandığı bir süreç var aklınızdaki kişinin. Önünüzdeki engeli nasıl aşması gerektiğiyle dair tam anlamıyla çıkar bir yol bulamadığını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Ve burada sanki aranızdaki bağlantı zamana bırakılmış, çözülememiş görünüyor. Burada ben sevgisizlikten kaynaklı, işte meraksızlıktan kaynaklı olduğunu falan düşünmüyorum bu sürecin. Yani burada direkt engellere takılıp bunları aşacak gücü kendisinde bulamamasıyla alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Eğer aranızda ciddi anlamda bir bitiş durumu söz konusu olduysa, iletişimsizlik varsa, eğer iletişim olduğu halde bir dengesizlik yaşıyorsanız burada aklınızdaki kişinin dağ kartı ve dağ kartı ile beraber kendisinin önündeki engellere takılıp burada çıkar yol bulamamasıyla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendi dünyasını yaratmak isteyen, kendi hayatını oluşturmak isteyen bir enerji taşırken burada süreçle alakalı zorlandığı, önüne sanki sürekli engeller çıktığını düşündüğü bir enerji de çalıştırmış yakın geçmiş içerisinde. Evet, o iletişimi her zaman devam ettirmek istemiş olabilir. Sistemin burada fazlasıyla etkisi söz konusu olmuş olabilir. Ama artık sanki sihirli güçlere ihtiyaç duyduğu bir süreçten de geçmiş. Ya da kendisini bir illüzyon içerisinde de görmek istemiş olabilir aklınızdaki kişi. Bu illüzyona da kapılmış olma durumu söz konusu olabilir. Evet, zorlu bir yoldan geliyorum. Zaten biz bazı zorlukları aştık ama önümüzde hala bizi zorlayacak yüklerimiz var, engellerimiz var. Düşüncesine de kapılıp burada bir panik veya Kendi önünü net görememekten kaynaklı tedirginlik yaşama durumu söz konusu olmuş olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda sizin ona dair olan beklentilerinizi boşa çıkartması, bununla alakalı büyük bir hayal kırıklığı yaşatması da onun aslında kendi elinde olmayan, sanki burada dış faktörlerden kaynaklı bu durumu size yaşatmış olması da onu biraz daha fazla tedirgin etmiş gibi görünüyor. Belki bazılarınız çok fazla sabır göstermiş olabilirsiniz sürecinizle alakalı. Aslında aklınızdaki kişi bunun da çok net farkında. Evet, sen belki çok uzun zamandır beni bekliyorsun, benim için sabır gösterdin, bana emek verdin, çaba sarf ettin bu ilişkiyle alakalı, hala bir bekleyiş içerisindesin diyor belki ama burada ben ne kadar bu durumla alakalı tutucu davransam da aramızdaki o dengeyi korumakta zaten zorlanıyorum diyor. Evet, aramızda bir bağlantı var ve ben bu bağlantı içerisinde belki de kayboluyorum. Bu noktada sana karşı çok açık olamıyorum. Ve içimde sakladığım bazı sırlarım var. Belki de bunları dökemiyorum ortalığa. O yüzden de aramızdaki o alma verme dengesiyle alakalı sıkıntılar yaşıyorum. Ve burada çok fazla tutucu davrandığım için de kendimi karanlıkta, çıkmazda hissediyorum. Sıkıntıya düşüyorum diyor aslında aklınızdaki kişi. Ama bir yandan da öyle bir enerjiye de geçiş yapacak ki artık azat etmek isteyecek bu süreci. Yani sıkıntılardan, o karanlıktan, kendisini tedirgin hissettiği durumun içerisinden çıkabilmek adına bir özgürleşme durumuna geçmesi söz konusu arkadaşlar. Daha böyle akışına bırakmak, zamana bırakmak, çok fazla acele etmemek. Belki de bazılarınız şunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ya beni seviyor olsaydı bir an önce gelirdi. Neden gelmiyor? Ya da neden bir şeyleri değiştirmiyor? Neden hala dengesiz davranıyor? Neden hala bir düzene girmedi aramızdaki bağlantı diye düşünüyorsanız aslında aklınızdaki kişi kendi içinde kendince zorluklarla mücadele ediyor. Çoğu şeyi size yansıtmıyor olabilir arkadaşlar. Yani burada bazılarınız üçlü bir ilişki durumu içerisinde olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin hayatında sorumlu olduğu, üzerinde yük olan bazı durumlar söz konusu olabilir. O yüzden de korkularının çok fazla açığa çıkmasıyla beraber burada netleşemediği ve bu durumla alakalı çözüm bulamadığı bir süreçten geçmiş görünüyor. Kendi içinde yaşadığı hayatla dışarıya yansıttığı hayat arasında çok fark da olabilir şu anki süreçte. Evet, kendi içinde belki çok tutucu davranıyor, çok tedirgin bir enerji çalıştırıyor. Dışarıya karşı belki de bir gülümseyişle bu durumu örtüyor da olabilir. Ama artık çözümsüz kaldığı noktada sanki sürecinizi akışa bırakmış. Yani tamam, ben artık teslimiyete geçtim, akışa bıraktım, ne olacaksa olsun.
Enerjisini de çalıştırmış görünüyor. Bir şekilde de o alma verme dengesini korumak istediğini de görüyorum aslında aklınızdaki kişinin. Ama dediğim gibi burada kendisini karanlıkta gören, sabır gösterilmesi gereken, emek verilmesi gereken bir süreçte olduğunu bilen de bir enerji var. Sizin yaptıklarınızın çok net farkında olan da bir enerji var arkadaşlar. Yani belki çok uzun zamandır bekliyorsunuz. Hala gelmedi diye ama bunun da farkında olduğunu düşünüyorum ben kesinlikle. Çünkü burada bir aziz enerjisi var. Aziz bize hem geleneksel yapıdan bahseder, hem bir ebeveyn olmaktan bahseder, hem de aslında ruhsal anlamda belli bir olgunluğa erişmiş bir enerjiden de bahseder. Biraz da sanki sistemin burada maneviyata çağırdığı da bir enerji vardır aklınızdaki kişiyi. Sanki biraz daha maneviyata da yönelmesi gereken de bir süreçtedir. İnançlarıyla alakalı veya aranızdaki bağlantıya olan inancıyla alakalı da biraz daha ruhsal durumunu olgunlaştırıp daha olgun kararlar verme sürecinden de bahsediyor olabilir. Evet, burada kalp kırıklığı yaşatmış olabilir size aklınızdaki kişi. Derin yaralar da açılmış olabilir aranızdaki bağlantıda. Hala korkuları aktifte arkadaşlar. Burada sizden sakladığı, arka planda kendisini mutsuzlaştırdığı, tedirginlik yaşadığı bir durum çok net bir şekilde var. Ama dediğim gibi burada ısrarla kendisinin bu durumu çözemediğini ve olayları akışına bıraktığını söyleyebilirim. Bakın, burada salıverme kartı, burada beklemek kartı ve burada zaman kartı. Buradaki 3 kartta aklınızdaki kişinin sizinle alakalı sürecini zamana bıraktığını söylüyor arkadaşlar. Evet. Çünkü çok net bir şekilde aranızdaki engel teşkil eden durumu çözmekle alakalı net bir çözüm yolu bulamadığını gösteriyor bize. Ve bununla alakalı da doğru zamanı bekleyen bir enerjide. Yani ne zaman ne zaman diye kendinizi lütfen endişelendirmeyin. Neden hala gelmedi diye endişelendirmeyin. Neden hala bir şeyler düzene girmiyor diye endişelendirmeyin. Çünkü o da bu durumu net bir şekilde çözüp gelmek istiyor. Bazen kendiniz de blokaj oluşturuyorsunuz arkadaşlar sürecinizle alakalı. Lütfen siz de akışa bırakın, siz de zamana bırakın. Akış sizi en doğru yere götürecektir bu bağlantıda. Aklınızda kişiler aranızda ruhsal bir bağlantı da söz konusu olabilir. Bunu tabii bazılarınız için söylüyorum. Ama şunu çok iyi bilin arkadaşlar. Eğer bu açılımla uyumlanıyorsanız, burada kupa ikilisi kartı. Aslında iki ruhun da birbirine aynı duyguları hissettiğini, bu duyguların karşılıklı olduğunu, aslında el ele birlik içerisinde olmak istediğini ve tekrardan bu ilişkiyi toparlamak, başlamak istediğini bize anlatıyor arkadaşlar. Evet ve burada aranızdaki bağlantıyla alakalı adaletin, yani sistemin devreye girmesi söz konusu. Evet, aklınızdaki kişi burada şunu da söylüyor. Evet, ben haksızlık yaptım.
Evet, haksızlık yaptım. Bunun çok net farkındayım. Adalete gelmem lazım, dengeye gelmem lazım. Ama buradan ben iki versiyon da alıyorum arkadaşlar. Yani eğer bakın üçlü bir ilişki durumu içerisindeyseniz, aklınızdaki kişinin hayatında bir aile durumu söz konusuysa ve burada mahkemeyle alakalı bir süreçte varsa önünüzde engel teşkil eden çocuklarla alakalı bir durumda söz konusuysa aklınızdaki kişi burada maddi manevi kayıplar yaşadığı bir süreçten de geçiyor olabilir. Ama bakın sistem de burada diyor ki evet senin önünde zorluklar var. Senin burada güçlü olman gerekiyor. Bu zorluklar seni güçlendirmek için diyor aslında. Ama bir yandan da diyor ki yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Evet, yani aklınızdaki kişinin hayatında bağlı olduğu ve şu an mahkeme süreciyle alakalı durumları söz konusuysa sizinle tekrardan bu oluşumu yakalayabilmesi için bu durumun kaçınılmaz olduğunu da söyleyebilirim. Eğer böyle bir durumunuz varsa arkadaşlar bunu lütfen bu şekilde alın. Çünkü bu durumu hala daha çözemediği için sizinle beraber o yeni başlangıcı yapamıyor olabilir. Daha çok netleştirmek istediğini görüyorum. Ama eğer hayır bizim aramızda böyle bir durum yok diyorsanız, aklınızdaki kişi burada sizi bekleterek, sizi hayal kırıklığına uğratarak, sizin kalbinizi kırarak, size karşı uzak kalarak, o dengeyi koruyamayarak, o tutarsızlığa devam ediyorsa burada diyor ki evet ben seni seviyorum, bizim duygularımız karşılıklı, tekrar seninle el ele olmak istiyorum, tekrar beraber olmak istiyorum. Çünkü birbirimizden o enerjiyi alıyoruz biz diyor. Evet artık adaletli olacağım, dengeye geleceğim çünkü haksızlık yaptığımın çok net farkındayım. Sana olanı olduğu gibi yansıtmadım. Sana belki de dürüst davranmadım, belki de hak ettiğini vermedim. O yüzden de buna dayanmaya çalışıyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Çünkü kaybettiğimi düşünüyorum. Ve bu bende ciddi bir yıkım yaşatıyor diyor aklınızdaki kişi. Ve bununla beraber de aranızda bu yıkımın yaşanmasıyla beraber bakın ölüm ve yeniden doğuş kartıdır. Yani aranızda büyük bir dönüşümün yaşanma durumu da söz konusudur arkadaşlar. Lütfen burası iki versiyon verir. Herkes kendi durumuna göre alsın. Ölüm ve yeniden doğuş kartıyla beraber sizinle tekrardan bu bağlantıya daha sağlam adımlarla başlamak istediğinde söyleyebilirim. Yani sıfırlama enerjisi, yeniden başlamak, pozitif enerjilerle başlamak, yeniden oluşturmak. Evet ve burada baktığı zaman da belki de aranızdaki bağlantı dışarıdan göründüğünde çok taze bir bağlantı da olabilir. Aranızdaki o bağlantının ne kadar köklü olduğunun farkında da olamayabilirsiniz ama ciddi köklü bir bağlantıya da sahipsiniz arkadaşlar. Yani bu ilişki içerisinde çok fazla emek verilmiş, çok fazla burada sabır gösterilmiş, çok fazla şans verilmiş belki de bu ilişkiye.
Ve tekrardan burada yeni bir başlangıç yapmak istediğini ve çözemediği durumlarla alakalı da doğru zamanı beklediğini söyleyebilirim. Eğer aklınızdaki kişinin hayatında biraz önce söylediğim gibi bu ikinci versiyon farklı bir enerji varsa ve mahkemeyle alakalı bir süreci varsa arkadaşlar, o tarafı bitirdikten sonra sizinle beraber tekrardan yeni bir başlangıç yapma isteğine geçeceğini görüyorum açıkçası. Evet. Çünkü aranızdaki bağlantı gerçek aşk bağlantısı diyor romantik melekler. Bu gerçek bir aşk ve bir ömür boyu romantizm içeriyor. Ve o tek olabilir kartı. Aradığın romantik partnerle zaten karşılaşmışsın diyor. Yani aklınızdaki kişi sizin romantik partneriniz diyor arkadaşlar. Yani başkasına şans <laughs> vermenize gerek yok. Zaten sizin aradığınız kişi bu kişi. Doğru kişi sizin için diyor. Ama aranızda engeller var. Aranızda çıkmaza girmiş bazı mevzularınız var şu an için. O yüzden de aklınızdaki kişi size karşı dengesini koruyamıyor ve dengesini koruyabilmesi için de artık burada hayatında bir şeyleri bitirmesi gerekiyor arkadaşlar ve bitireceğini de söyleyebilirim. Çünkü kayıp kartı ve ölüm kartı artık zorluklara dayanacağını, zamanla bu durumu çözmeye çalışacağını ve bu durumu çözüp sizinle yeni bir başlangıç yapacağını söylüyor. Buradan iki versiyon. Çok net. Eğer çocuklarla alakalı bir engel durumu da söz konusuysa bunu da doğru zamanda çözüme kavuşturacağına inanan bir enerjide. Sizi seven bir enerji taşıyor aklınızdaki kişi ve zorluklar gerçekten de aklınızdaki kişiyi güçlendirmek için, ruhsal anlamda da olgunlaştırmak için arkadaşlar. Şu an sadece süreç zamanda görünüyor. Evet. Bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bir tarot açılımı yaptırdığınız zaman orada çıkan enerjinin bir anda hayatınızda olmasını beklemeyin lütfen. Yani enerjide zaman kavramı yoktur. O enerjinin ne zaman aktif olacağını aslında kimse bilemez. Rabbim bilir. O yüzden de lütfen kendi enerjilerinizi rahat bırakın. Rahat bırakın ki enerjiler aksın ve süreç ilerlesin. Siz o tıkanıklığı yarattığınız sürece burada gecikmeler söz konusu olur haliyle. Çünkü gün içerisinde insanların enerjileri çok sık değişiyor. Yani düşüncenizle eyleminiz bir olmayabiliyor arkadaşlar. Yani bir şey yapacağım diye karar verirsiniz, düşünürsünüz ama o gün bir aksilik çıkar, onu eyleme dökemezsiniz. O yüzden de Burada lütfen daha sakin enerjilerde kalmaya çalışın. Eğer bu bağlantının şifalanmasını istiyorsanız, bu bağlantı için ben emek verdim, çaba sarf ettim, ben sabır gösteriyorum, neden bir şekilde düzene girmiyor diye kaygı ve endişe yaşıyorsanız, lütfen zamana teslimiyete geçin, tevekkül edin bu noktada. Çünkü aklınızdaki kişi de sizinle alakalı aynı süreci yaşıyor. Ve o da burada bu engellerle yüzleştiği, burada çözüm yolu aradığı bir enerji çalıştırıyor arkadaşlar. Evet, çünkü burada sevgi var, karşılıklı enerji alışverişi var, kalp kırıklıkları var, korkular var. Ve kaybetmek istemeyen de bir enerji var size. Ve çözüm yolu arayan. O yüzden lütfen herkes kendi hikayesine göre alsın buradaki durumu. Ve bu şekilde de şifalandırın bu bağlantıyı. Evet. Peki ben şunu sormak istiyorum kartlara. Bu labirentten çıkacak mı aklınızdaki kişi? Yani bu yeni başlangıç olacak görünüyor. Ölüm ve yeniden doğuş kartıyla beraber. Net bir şekilde olacak mı? Şöyle soralım kartlarımıza. Hatta şunları da alacağım. Evet. Şöyle dursun bakalım. Hangi kartlarımla sorayım? İçimden Rumi geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Rumi'nin enerjisine ihtiyacımız var. En doğru enerjilerle. Rumi bize en net mesajı versin. Aklınızdaki kişi bu karmaşadan çıkacak mı? Net eylemleri olacak mı size dair? Artık bir düzene girme durumunuz söz konusu olacak mı? En doğru enerjilerle şifa olsun inşallah bu bağlantıya. Bakın arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi size çok kadersel bir süreçten geçiyoruz. Belki bunu her videomda dile getiriyorum ama gerçekten de son aylarda böyle süreçlerden geçiyoruz arkadaşlar. Yani inancınızı yitirmeyin bağlantılarınızla ilgili. Kadersel bir süreç ve bu zorluklarla mücadele edilmesi gerekiyor. Yani burası gerçekten de ciddi anlamda ilişkilerinizi hem güçlendirmek için hem de buradaki zorlukları aşmak için önünüze çıkan engellerdir. O yüzden de burada aklınızdaki kişi süreciyle alakalı bu sınavı veriyor arkadaşlar. O kendi sınavını verirken bir taraftan siz de aslında aklınızdaki kişiyle alakalı sınavınızı veriyorsunuz ve iki tarafta bir şekilde de dönüşüyor. Şimdi ölüm ve yeniden doğuş kartının altına Rumi dedi ki toprak tevekküle emanettir.
Yani çok olumlu bir karttır bu kart. Tekrardan aranızdaki bağlantının başlayacağını ve kadersel bir şekilde kader çarkının dönmesiyle beraber tekrardan başlayacağını, tekrardan burada olumlu enerjilere geçeceğinizi söylüyor bize. Ve lütfen tevekkül edin bu konuyla alakalı. Sistem sizi en doğru noktaya götürecek aklınızdaki kişiyle alakalı. Aklınızdaki kişinin zaten burada bir eylemsel durumu da söz konusu arkadaşlar. Burada diyor ki asaların içi olanıyla beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Yani aslında karmaşa, yaşamış olduğu zorluklar, önüne çıkan engeller, aklınızdaki kişinin de kendi iç dünyasında onu mutsuzlaştıran durumları aktif ediyor arkadaşlar. Biraz önce de size söylemiştim. Kendi içinde çok farklı bir hayat yaşayıp, çok farklı duygu durumları yaşayıp dışarıya karşı belki de burada bir gülümseyişle bu durumu örtüyor olabilir. O yüzden de burada artık harekete de geçmek isteyen bir enerji var. Bir yandan belki egosu, gururu da ön planda olup burada kendisini size çok fazla yansıtmıyor da olabilir ama ne olursa olsun burada sistem diyor ki ben devredeyim diyor ve kader çarkının dönmesiyle beraber bu zorluklar aşılacak ve siz tekrardan bir araya geleceksiniz diyor bağlantınızda. Evet, son bir tane kart alacağım. Şifa niyetine inşallah. Bakın yine aziz enerjisi. Bu da gelmek istedi. Ve asaların sultanı. Evet arkadaşlar. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Çiçek misali bir dizi inci yelkenim diyor asaların sultanı. Evet, aranızda kesinlikle kadersel süreçler işliyor şu an. Siz belki çok fazla şu an artık ben kendi özlerime geldim, artık kendimin ne istediğini biliyorum, hak etmediğim şeyler yaşıyorum, ben kendimin farkındayım dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama aklınızdaki işte burada olgunlaşmış, olgunca kararlar alacak ve aranızdaki bağlantıyla alakalı çok böyle net ve geleneksel süreciyle ilgili net adımlar atacak da görünüyor arkadaşlar açıkçası. Görünüyor. Aynı zamanda aziz evlilik kartıdır da. Yani aranızda sağlam bir bağlantında olacağını söyleyebilirim. İlişkilerinize göre alın, sürecinize göre alın bu durumu ama burada kesinlikle sizi isteyen, size dair, kendi hayatında çözüm arayan bir durum içerisinde aklınızdaki kişi.
Evet arkadaşlar, bugünlük açılımım bu kadar. Tüm kolektife şifa olmasını diliyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun bu açılım. Umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır buradan. Zaman her şeyin ilacıdır. En doğru enerjilerle olması gerektiğinde süreçlerinizde gelişmeler olacaktır mutlaka. Emek verdiyseniz, çaba sarf ettiyseniz meyvelerini toplamanız çok yakındır. O yüzden de biraz daha belki de sabır göstermeniz gerekiyordur bu bağlantıda. Bazen sistem bize sabrı öğretiyor çünkü. O yüzden de biraz tevekkül etmeniz gereken bir süreç var önünüzde. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp iletişim hattım YouTube kanalımda mevcut. Instagram hesabım Angels Tarot 2'den de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.